Ali Rıza Bozkurt abimizin yaptığı rahmetlinin Merik Konağı'ndayız. Burası girişi. Üst kattan çekiyorum. Osmanlı saraylarına benzetilmiş, benzetilmeye çalışılmış. 1992 yılında yapılmış bir konak. Ailenin fotoğrafları var. Üç kızı var. İkisi Amerikalılarla evlenmiş. Birisi Türk. Türklerle evlenmiş. Türk'le. Sermaye Amerika'ya gitmiş. Ondan sonra ülke niye kalkınmıyor diyoruz ya. Amerikalıyla evlenirseniz olmaz. Ali Rıza Bozkurt abimiz şu altta uzanmış. Torunlarıyla poz vermiş. Pembeli olan eşi. Ülkemize çok büyük hizmetler yapmış yani ama hep yurt dışında çalışarak. Yani ülkemize çok başarılı, mükemmel bir adam. İnşaat mühendisi. Kabe'nin altındaki tünelleri bile bu inşa etmiş ama ülkemizde çok ismi duyulmamış. Genelde yurt dışında yaşamış. Bu eşyaların hepsi orijinal. Osmanlı yapımı. Bunlar genellikle 1700-1800'lü yıllarda Osmanlı'da yapılmış ama tarihi Kurtuluş mücadelesi öncesi İngilizlerin çalıp götürdüğü eserler. Orada müzayedeyle tekrar parayla satın almış Ali Rıza Bey. Ülkemize tekrar kazandırmış. Burayı da normal kullanmak için yapmış ama sonra da müzeye çevirmişler. Mesela Abdülhamit Han'ın elleriyle yaptığı eserler bunlar. Kendisi marangozdur. Aşağıda büyük takımı da var. Onu da çekeceğim şimdi. Burası üst katı zaten. Burası haremlik bölümü. Bayanlar burada vakit geçirmiş genellikle. Şurada sinema takımı varmış. Şuradan da giriş görünüyor. Karşıda da odalar var. Özel odalarmış oralar.
Ali Rıza Bozkurt'a bu Kabe maketi hediye edilmiş. Üzerinde Hacerül Esved taşından küçük bir parça var. Kabe'nin altındaki büyük tünelleri inşa etmiş Ali Rıza Bey. Bunun üzerine orada o zamanki kral hediye etmiş bu maketi kendisine. Düğün çekimleri oluyor. Dışarıda havuz var. Şu komodinler hepsi orijinal, tarihi ama yabancılardan da satın alınmış. El yapımı.
Evet, burayı kullan.
Bunlar mesela Osmanlı eserleri. Sultan Vahdettin'in kullandığı bir esermiş. Yeni yapılmış gibi duruyor bunlar genelde. İngilizlerin götürdüğü, çaldığı eserler. Dolmabahçe Sarayı'nda Sultan Vahdettin'in kullandığı Lucius 15 dönemi Fransız stili salon takımıymış.
Yapalım, onu da yapalım.
Ali Rıza Bey'in eşinin kullandığı bindallı.
Biraz daha sağa yaklaş istersen.
Şunlar
Aynen şu şey çok
Osmanlı tahtları, replikaları.
hayal yapıyorum şu an zaten insanların.
Ama birebir, yani orijinaliyle aynı her şeyi.
Tamam. Bu hizayı kullanırız.
Tavandan tabana kadar hiçbir ayrıntı rastgele yapılmamış. Şu bir kaftan, orijinal bir kaftan. Abdülhamit Han'ın elleriyle yaptığı eser. Kendisi marangozdur zaten.
Gençler sen o şu arada şurada tek alabiliriz orada, biliyor musun?
Müzayededen satın alınmış.
Biraz daha gelebilirsin.
Bu takımlar hep orijinal.
Kapının girişine kadar gidiyorum çünkü. Tamamdır.
Osmanlı saraylarından çalınan
Dön bana doğru. Süper oradan tak. Karşınızda bulunduğunuz yer var ya.
eserler.
Süleyman biraz yaklaş. Kapının ilk girişi var ya.
Sonradan müzayedede satın alınıp getirilmiş.
Geç yanına doğru.
Asıl ilginç olan şu masa, Ali Rıza Bozkurt ve ailesinin kullandığı orijinal bir masa.
Düz yürüyerek.
Büyük bir masa.
Normal yürümüştük ya. Evet.
Ayakları yok. Şöyle ayaklarını bu heykeller oluşturuyor. Ellerinde mum olan bu heykeller 4 tane
Fotoğraf alacağım.
Biraz daha yaklaşın bana doğru.
Yani şu eşinin heykeli.
Bir tık daha yaklaşın.
Doğrudan eşini heykel yaptırmış bronzdan.
Biraz daha yaklaşın.
Şunlar da 3 tane kızı.
Başlar yanına Çiçeğin içinden geçin.
Toplam 3 çocuğu var, üçü de kız. Şu 1, 2, 3 kızı.
Tamam, güzel.
Ellerinde mumlar var. Kızlarını doğrudan heykellerini yaptırmış bu şekilde.
3 4 biraz yaklaşabilirsin.
Dördü de masayı tutuyor dizleriyle. Şöyle.
Elini cebine kullanabilirsin.
Yani çok sembolik, çok mükemmel bir hatıra yaptırmış ailesi. Yani bu masanı dört ayağını dördü oluşturuyor. Mükemmel bir tasarım.
Yürüyecekler zaten. Arkadan çıkmasın. Durdum şimdi. Gençler bir önüne şöyle tekme atsana.
Evet, aile Sivaslı, Ankaralı değil.
Vücudunuzu biraz birbirinize doğru çevirin. Yani Kevser çiçeği kaldır yukarı şimdi. Aynen. Bakışlar direkt. Çiçek şöyle direkt yukarı bakıyor böyle. Bakışlar direkt birbirinizde şu an. Daha yakın.
Binanın yüzme havuzu. Bunlar hep İranlılara yaptırılmış, öyle dediler. Asıl binanın dış cephesi en önemli özelliği. Bu dış cephe Amerika'da yetişen sekoya ağacı diye bir ağaçtan yapılmış. Çok dayanıklı bir ağaçmış. 500 yılda yetişiyor, 1000 yılda ömrü varmış bu ağacın. Dış cephe kaplaması olarak yapılmış. Bir kez ahşap koruyucu sürülmüş. Bir daha hiçbir şey sürülmemiş. Özelliğini hiç yitirmemiş. Soğuktan sıcaktan kolay kolay etkilenmeyen özel bir ağaçmış. Şu anda Amerika'dan dışarıya çıkarılması yasak. Ali Rıza Bey buraya getirmiş bu ağacı. Dış cephesini yaptırmış, gemilerle getirmiş. Binanın altında da Türk hamamı, yüzme havuzu vesaire varmış. Şurası hamammış mesela. Oralara inilmiyor. Ama küçük bir saray diyebiliriz yani. Binanın ön cephesi de bu şekilde. Girişi çok güzel. Altın varaklı ve bu varaklar, bu altınlar da bunlar gerçek altından, altın tozundan yapılıyormuş. Yani altın tozunu eritip herhalde bir şekilde sulandırıp doğrudan altından yapılıyormuş. O yüzden altın köşk olarak kalmış. Merik Köşkü diye geçiyor. Ali Rıza Bey'in annesinin ismi Merik. Annesine atfettiği için öyle kalmış.